Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Matlab aracılığıyla program yazmaya başlıyoruz. Matlab e, programları genelde M dosyası olarak da e, adlandırılacağını sakın unutmayın. Ya da M E T dosyası olarak bilindiğini e, aklınızdan çıkartmayın. Bazı çevreler e, bunlara M dosyası derler, bazıları ise e, M E T dosyası der. Ama e, programın e, asıl adı Matlab e, dosyalarıdır. Şimdi kısaca e, arayüzü bir tanıyalım. Şimdi e, programımızı bu gördüğümüz e, komut penceresinde yazmayacağız. Programlarımızı başka bir pencerede hazırlamış olmamız gerekiyor. Bunun için e, izlenecek e, bir iki yol vardır. Örneğin bu penceredeyken, e, komut penceresindeyken edit diyebilirsiniz. Ve edit dedikten sonra sizin karşınıza bir editör penceresi gelir. Ya da bunu kapatalım. Bu e, command penceresinin bağlı bulunduğu e, sayfada File'dan New ve M-File diyerek de yine aynı şekilde editör penceresini açabilirsiniz. Ya da yine tıpkı Office programlarında olduğu gibi e, New diyerek yine editör penceresini açabilirsiniz. Daha sonra yazdığımız programları kaydetmek için File'dan e, Save As diyerek dosyamızı artık her nereye kaydetmek istiyorsak seçeriz ve kaydet dediğimizde, tabi dosya adını da e, unutmayın, kaydet diyerek e, dosyamızı, e, programımızı kaydedebiliriz. Şimdi kısaca e, bir örnekle bu e, programcılığa bir başlayalım. Küçük bir örnek yapacağız. Şimdi e, bizden istenen e, şöyle bir durum var. Klavyeden e, iki sayı girilmesi isteniyor ve bu iki sayının da toplanması isteniyor. Sayıları biz kendimiz belirleyeceğiz. Yani daha önce e, ne yapmıştık? E, Command penceresinde bu sayıları değişken tanımlayarak e, ya da biz kendi elimizde e, belirleyip bu iki sayıyı ya da e, en az iki sayıyı toplatmıştık ya da e, dört işlem yaptırmıştık. Şimdi edit komutuyla bu e, belirlenecek olan sayıları biz kendimiz e, dışarıdan harici olarak gireceğiz ve e, Matlab bunu e, yapılması gereken dört işlem ya da farklı bir işlem sonucunda bize e, neticeyi verecek. Şimdi e, isterseniz öncelikle e, hazırlayacağınız olan programı kaydedin.
Save as diyorum. Bu bir e, basit bir toplama programı olacağı için adına kısaca topla diyorum ve mfile e, olarak kaydedecek, yani m dosyası olarak kaydedecek. Tabi bunu e, mat dosyası olarak da kaydedebilirsiniz. Bu iki dosyayı da birbiri arasında dönüştürebilirsiniz ama pek tavsiye edilmez. E, sebebi de e, kodlar bazen kayabiliyor. Çünkü ikisi aslında farklı dosyalardır. E, her ne kadar Matlab tarafından kullanılmış olsa da ikisi de aslında farklı dosyalardır. O yüzden hangi dosyada kaydetmek istiyorsanız ilk etapta o dosyayla kaydedip o şekilde ilerlemenizi e, tavsiye ederim. Şimdi topla adıyla bu e, dosyamızı, programımızı Matlab klasörü altına kaydediyorum. Evet, Matlab klasörü altına yerleşti. Şimdi artık e, kodumuzu yazmaya başlayalım. Şimdi öncelikle bir disp komutumuz var. E, disp komutu ne işe yarayacak? Bu disp komutuyla programımıza bir başlık atayacağız. Yani programımız açıldığında programın ne işe yaradığını, ne yaptığını bize söyleyecek. Normal şartlarda eğer biz bunu buraya yazarsak bu bir kod olmadığı için Matlab bize hata verecek. İşte bunun önüne geçmek için disp komutundan yararlanıyoruz. Disp diyorum. Parantezimi açıyorum. Ve bir tırnak koyuyorum. Yani bu bir e, metinsel bir ifadedir demeye getiriyorum burada. Ve diyorum ki bu program iki sayıyı toplar. Ve tekrar ne yapacağım? Tırnağımı kapatıyorum. Ve parantezimi kapatıyorum. Daha sonra tıpkı komut penceresinde olduğu gibi noktalı virgülü koyuyorum, sonuna enter deyip bir alt satıra geçiyorum. Şimdi burada yapmam gereken, bizden iki sayıyı e, dışarıdan girmemiz isteniyordu. Bir e, ilk sayıyı girmemiz gerekiyor. Şimdi dışarıdan girileceği için e, bu sayılar başka bir komut daha kullanmam gerekiyor. Bu komutun adı da e, input. Diyorum ki bir A değişkenim var benim, bir A değerim var ve bu değeri ben kendim belirleyeceğim. Bunun için diyorum ki input. Parantezimi açıyorum ve buna da diyorum ki tıpkı e, bir üst e, alanda yaptığımız gibi, yani şurada yaptığımız gibi metinsel ifadeyi yazıyorum. Diyorum ki birinci sayı.
Boşluklarımı veriyorum. Hani e, buradaki bu verdiğim boşluklar da sayılar e, ve metinsel ifadeler birbirinin içine girmesin. Yine noktalı virgülümle bunu ayırıyorum. Daha sonra diyorum ki bir B değişkenim daha var benim. Ve ben bunu da dışarıdan girmek istiyorum. Yine parantezimi açıyorum. Tırnağımı yine koyuyorum. Tırnağı hiç unutmuyorsunuz. İkinci sayı diyorum. Yine boşluklarımı veriyorum. Tırnağımı koyuyorum ve parantezimi kapatıyorum. Noktalı virgülle yine ayırıyorum. Biz de soruda ne demişti? İki sayının girilmesini istiyordu. Her iki sayıyı da burada yaptık. Şimdi bunları toplatmış olmamız gerekiyor. Diyorum ki bir C değişkenim daha var benim. Ve bu C değişkeni de A ile B'nin toplamından oluşuyor. Bunu da yazdık. Ve bu sefer de diyorum ki artık bunları toplattık e, ve sonucun belirmesi gerekiyor. Sonucu da disp komutunu koyuyorum. Arada bir satır boşluk olması açısından bunları tırnakla açıp kapatıyorum. Ve bir satır boşluk oluştu. Şimdi tekrar disp komutunu çalıştırıyorum. Ve burada da diyorum ki benim sonucumu toplam olarak göster. Tabi bunda yine ne yapmış olmamız gerekiyor? Tırnaklarımızı şurada belirtmemiz gerekiyor. Tırnaklarımızı da koyduk. Parantezimi de yine kapattım. Ve en sonunda da diyorum ki bu toplamı bana C olarak göster. Ama disp olarak burada belirmesi gerekiyor. C diyorum ve yine noktalı virgülümle bunu ayırıyorum. Şimdi burada kısaca yaptıklarımızı özetleyelim. Disp komutunu çalıştırdım. Bu disp komutuyla programımızın bir başlığa e, sahip oldu. Daha sonra bu başlığın altında hemen birinci sayıyı bizden e, program istiyor. Birinci sayıyı girip Enter'a bastıktan sonra bizden e, program ikinci sayıyı istiyor. Daha sonra tekrar Enter'a bastığımızda Program otomatik olarak A ile B'yi topluyor. Çünkü burada e, komut olarak biz bunu verdik. Daha sonra e, bir boşluk bırakıyor ve bana toplam e, metinsel ifadesini gösterip bana sonucu gösteriyor. Şimdi programımızı kaydedelim. Penceremizi kapatalım ve bu komut penceresinde programımızı çağıralım. Burada e, komut penceresinde programımızı nasıl çağıracağız? Biz programımızı nasıl kaydettik? Topla olarak kaydettik. Topla diyorum ve Enter diyorum. İşte bu benim programımın başlığı ve onun hemen altında benden neyi istiyor? Birinci sayıyı istiyor. Diyorum ki birinci sayım yüz elli dört. Enter diyorum ve benden hemen ikinci sayıyı istiyor. İkinci sayım da altmış yedi diyorum. Enter diyorum. Ne yapmıştık? Orada bir boşluk bırakmıştık birbirinin içine girmemesi için. O boşluğu verdi ve topla metinsel ifadesiyle bana sonucu gösterdi. İşte arkadaşlar, ilk programımızı da bu şekilde yazmış olduk.